Igual maté la liga y al final se me dio.
Selamlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game oynuyoruz. Yanımda Miray var. Miray, konuşmak ister misin?
Evet, e, beni Arin pek şey olamadı, aktif olamadı ama geri döndü. Şimdi Roblox oynayacağız.
Evet.
Roblox ne zamandır oynamıyor.
Çünkü yasaklandı ama biz yine de ki sizi <laughs> mutlu edelim. Bir de e, video fikri yoktu maalesef. Squid Game oynayalım dedik.
Evet.
Yanımda Miray'ın kardeşi var. Sen de konuşmak ister misin?
Olur. Benim adım yoktu ama karakter kar, karakterimi yapamadım çünkü hileli olduğu için bu Roblox için. Bence artık direkt çünkü gireyim mi?
Aynen.
Dur
Girelim, girelim.
Gelin. Biraz bekleyeyim mi?
Yok ya.
Daha
Hemen girelim bence. Kızlar biraz benim...
bence de tamam girdim.
Gel Miray.
Sezon ikiye mi girelim, bire mi?
Sezon iki zaten.
Sezon iki zaten.
Sezon ikiye girelim. Öldürmek zaten. Bakalım ne olacağız.
Ha. Ay.
İnşallah player, inşallah player, inşallah player.
Oyuncu.
Oyuncu.
Oh sonunda.
<laughs>
Kaç, kaç aydan sonra ilk defa hepimiz oyuncu olduk.
Evet. Bakalım Squid Game'e hoş geldiniz diyor.
Anlattığım gibi.
Kaç kere geldik haberiniz yok. Neyse. Kanka gel yanıma.
Kanka neredesin? Nerede?
İki arkadaşımla geldim diye bana şey verdiler.
Gel kanka. Buldum. Ama inşallah kuş yapmazlar.
Bak inşallah gitmezler. Telefonum.
Kanka, kanka dur.
Yeşiller.
Kanka ne yapıyorsun?
Kanka oyunun sesini kapatmışım. Bir dakika. Oyunun sesini kapatmışım.
Kanka ben ölüyorum.
Neyse, geride olmak sıkıntı değil.
Daha güzel.
Allah'tan ölmedim. Ölseydim bu videoyu yeniden çekmek zorunda kalırdım.
Ay ben kırmızısı yürüdü. Sesini söyleyeyim çünkü çağrımda gelir mi?
Kanka ben geliyorum.
Gel kanka. Arkanda kal. Ya o
Kanka koş koş. Ay hakikaten gel. Bakın bak diğer ikinci bir dakika bir şey diyeceğim. E, ikinci sezonda e, estetik şey oldu. Squid Game'in bu bebeği. Bu hala aynı kalmış. Lütfen bunu değiştirin. <laughs>
Evet, estetikleşti böyle yanaklarına estetik ameliyatı geçirmiş.
Evet.
Bu hala böyle.
Bir de şöyle bir şey var. Kafasını döndürüyor ya. Şu bacakları da burada ya.
Ya İtiyorlar.
Kimsiniz lan siz?
Yan sınıftaki kızı çıkışta döveceğiz. Sakın ha bir yere kaybolma Merve. İyi kaşar lafın üstüne gelirmiş.
Beni de itiyor.
Banla.
Kanka buraya dıt koyacağım. Ay özür dilerim. Buraya dıt koyacağım. Çünkü şey yine dıt koyacağım. <laughs> Tamam. kırk altı saniyemiz falan var ve biz burada ağaca tırmanıyoruz.
Ya. Güzel. Nereye gidiyor? İşte bak ben de.
Benim mikrofona ihtiyacım var bir de. Ee, bir de YouTube'da şöyle bir şey olmuş.
Ya.
Ee, para kazanmak için bir dakika. Duyuru. Para kazanmak için şey yapıyorlar. Hani bin aboneye sahip olman gerekiyor. Bir de e, yüz milyon izlenmeye sahip olman gerekiyordu. Benim şu an para kazanabilirim galiba.
Sen sen. Kendi oyuncular.
Şöyle YouTube gitmiş. Ee, a, şey hani para verme şeyini gitmiş. Binden beş yüz aboneye çekmiş. yüz, e, on binden bir milyona mı ne çekmiş izlenmeyi. Yani ben şu an olabilirim yani.
O zaman
E, ona bir bakacağım, kanal analizlerine nasıl gir, girildiğini unuttum. Onu yapacağım. Ama burası gerçekten biraz vakitimi alıyor benim.
ben çok seviyorum burayı.
Kanka ben de. Kanka gelin aynı yerde olalım lütfen. Ha, tamam gel. Oy. Bir de pompon şey var, bir de Beşiktaş oyunu.
İnşallah.
Beşiktaş oyununu bizden aldılar.
Ben yemeyeceğim.
Gel kanka.
Tamam.
Şuraya geliyor.
Ee, nerede kanka? Kanka aynı yere
Git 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 git. Heh, bu ne? Aa, şey bunu biliyorum, çok kolay.
ben geçtim.
Tamam ben de geçtim.
Taş atma çok sinir.
Bence de ya. Aynı yere atıyoruz, bize farklı attığımızı zannediyor.
Siz hangisindesiniz?
Beşiktaş'tayım şu an.
Ben
Herkes sessiz olsun, odaklanmam lazım Beşiktaş'ta bir dakika.
Galiba. Koyacağım sen bir
Euzubillahimine. Bu ne? Kanka ben ölüyorum. Kanka. <laughs> Öldüm.
Allah belamı vermiyor. Öldüm. Kanka ben sizi mi izlesem? İzleyeyim sizi. Kanka ya. Ama haksızlık, ben iki kere doğru yaptım.
Ya evet ama var.
Buraya kadar ilerlediğiniz için tebrikler. Neredesin sen? Seni izliyorum.
Ay hiç burayı
Kanka sen konuş biraz.
hiç sevmiyorum burayı yani. Ben son beş yirmi saniye falan kala adamlara dalıyorum. Çok eğlenceli oluyor ama öbür türlü herkes seni dövüyor. Ee, çok canın gidince geberiyorsun. O yüzden hiç gerek yok ortaya çıkmaya.
Bence de.
Ve şuranın bir altına gir. Üçüncü sezon yirmi yedi Haziran'da çıkacakmış. Evet. Üçüncü kısma gelemez zaten gelemez.
Üçüncü sezon sezon finaliymiş.
Hmm.
O da kötü bir haber. Yani dördüncü, beşinci sezon falan çıksa ne güzel olur. Değil mi? Bir de galiba şöyle bir teori var. Ee, hamile kadın çocuğunu korurken ölüyor diyorlar.
Gebe. Evet, o ölecek.
Ya da kötü yani.
Şu anda kesinlikle gözükmüyorum.
<laughs> Tamam. Kanka biri gördü, biri gördü, biri gördü.
Adam nerede? Buraya
Kanka uzaklaşsana ya da onu öldür ya. Korktu, korktu senden. E- eğer Murder Mystery serisi istiyorsanız like atın. on like gelirse Murder Mystery serisi yapıyoruz. Bir de kanala geri döndüm artık, herkes rahat etsin.
Evet.
Birkaç tane videomu sildim az izlenen.
Canlı yayın yap- yapalım mı? Yok.
Canlı yayın yapmayalım bence çünkü şu an keşfetim kapalı ya.
Aa, evet, evet öyle. Zaten insanlar çok fazla gelmiyor. Evet, keşfet kapalı olunca öyle bir durum.
Eskiden kaç kişi geliyordu? iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz gelen var.
Adam normal vaziyette özelliği kapatmış tüm dünya alemi.
Kaç kaç.
Kaç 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 Miray, kaç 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 kaç. Kaç Miray kaç. Ya da direkt dalabilirsin, son dokuz saniye kalmış zaten. Benim ölüş şekli. Son kısımda bak, son kısımda.
Bilerek adamı ben. Tamam ya.
Ya kanka dinlemek ne kelime, biz burada savaş al- alanına çevirdik burayı. Kalkın sonraki oyunu hazır.
Hayır.
Kanka şey olacak. Guard versus şey. Ama guardlar çok az diye biliyorum ben.
Ben
Mingle.
Aa, bu çok kolay ama yani dikkat et.
Çok az kişi kalmış. on üç kişi kaldı. Ha.
Roblox'u mutlu etmek mi istiyorsun? O zaman Moonlights'ın kanalına abone ol. Hem böylece Roblox videoları izleyip hem de keyifli zaman geçirebilirsin. Hem videoları izleyip kendini mutlu edebilirsin.
Dingi ringi. Öyle bir iki kişi geriye kaldığı için ölecek iki kişi. Ya abla.
Ya yapmayın şunu.
Üç kişi. Bak bu, bu şu an e, cismin hayranı sonra. Oğlum neden ters yönleniyormuş?
Bence de.
Ringi
Hepinize
Merhaba arkadaşlar. Oğlum Baki bir yıldır doping hafızayla çalışıyor ve L G S birincisi oldu. Yerden bulunanı yapma. Ee, size de tavsiye ederim, doping hafızası.
Yok.
<laughs> Üç kişi, üç kişi, üç kişi, üç kişi, üç kişi. Üç kişi. Şükür yarabbim.
Sen meydana gel, namert gibi delikten deliğe girme. Hazırlığını yap, haber verilmedi deme.
Kanka ben öyle korktum ki senin yerine. Ben senin yerine öyle korktum ki.
Ben şu asker dönüşü adamı istiyorum. Sen geç, sen zaten beni hep tutuyorsun. Gitme. Hayal şu anda
Kim ölecek?
O bir tane e, erkekler bir tane
Hı hı.
Şöyle gidelim ama.
Heh, sensin. Aa, iki kişi mi kaldı?
Ne yapalım?
Ha yok, üç.
Abi.
Üç kişi kalmış.
Ha.
İki kişi, iki kişi, iki kişi, iki kişi, iki kişi. İki kişi. Kanka öldü net yani. Ha tamam. Ay şükür yarabbim. Kanka kalbim çarpıyor ya. Öyle heyecanlanıyorum ki.
Az önce annemin geldiği gittiği gibi odaya gidelim.
Hmm.
Ne oluyor?
Kapatın kapıyı. Kapatın kapıyı. Kapatın kapıyı. Kapatın. Kapıyı kapatın. Kapı kapanmış. Kapı kapanmış. Ay şükür yarabbim.
Oh.
Biri öldü. Bir kişi derse, bir kişi derse iki kişi gidiyor. İki kişi derse nasıl öleceksiniz la siz?
İki kişi kaldı.
Maalesef süre için üzgünüm.
Tamam.
Bu yüzden on beş dakikalık video on iki
Şimdi
Yok ya, bence bitmiyor.
dakikalığı almak zorunda kaldım.